Kültürhane Kent Rasathanesi'nde bu hafta Marmara Kentsel Forum'u dolaşıyoruz. Buyurun. Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteğiyle çıktığımız Kentler Turu'nda bu hafta sevgili Ezgi Bakça ile birlikte İstanbul'da Marmara Belediyeler Birliği'nin düzenlediği Marmara Kentsel Forum'dayız. Bu sene üçüncüsü düzenlendi 4-7 Ekim tarihleri arasında. 2021'de de yapılmıştı. 2 yılda bir yapılan bir toplantı bu. 2021'deki pandemi yüzünden online olmuştu. Bu sefer 2023'te, yani üçüncüsünde Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde 250'ye yakın konuşmacının, 25 ülkeden farklı katılımcıların, binlerce izleyicinin olduğu bir oturum ve Türkiye'de bildiğim kadarıyla kent üzerine, kent politikaları, kent yöneticileri ve kent araştırmacılarını toplayan en büyük etkinlik bu. Gerçekten de bütün kenti ilgilendiren, bütün politik alanlarda, bütün hizmet alanlarında hem dünyadan örnekleri hem Türkiye'den tecrübeleri paylaştıran harika bir etkinlik. Biz de burada İKSV ile birlikte yürüttüğümüz Ortaklaşa Projesi kapsamında iki ayrı oturum düzenliyoruz. Kültür politikalarının hem teorisini hem de pratiğini ele alacağız. Onun haricinde de burada gözümüze çarpanları, dikkatimizi çekenleri sizlerle paylaşacağız. Buyurun birazcık dolaşalım şimdi. Kültürhane Kent Rasathanesi turumuzda Maruf'ta bu dirençlilik ve ötesi temalı sempozyumun, konferansın yapıldığı mekanla dolaşmaya başlayalım. Burası Lütfi Kırdar Kongre Merkezi. Hatırlarsınız belki burası Lütfi Kırdar Spor ve Sergi Sarayı olarak anılıyordu. 1949 yılında Avrupa Güreş Şampiyonası için yapıldı. İtalyan ve Türk mimarların ortaklığında. O zamanlar adı Lütfi Kırdar değildi çünkü zamanın valisi ve belediye başkanı kendi yaşarken bir tesise adının verilmesini doğru bulmuyordu. Yani şimdi bugünden bakınca belediye başkanlarının bu konudaki nasıl bir fikir ayrılığı içinde olduğunu görebiliriz, fark edebiliriz. 1949 yılından 1996 yılına kadar burası Spor Sergi Sarayı olarak hem büyük spor müsabakalarına hem de kongrelere ev sahipliği yaptı. 96'da Habitat 2 konferansıyla burası bir kongre merkezine dönüştürüldü. Görüyorsunuz çok farklı birimlerden oluşuyor ve böylesine kapsamlı bir programa ev sahipliği yapabilecek kadar geniş, ferah bir alan. Alışa geldiğimiz gibi depo gibi, antrepo gibi büyük kongre merkezlerinden farklı olarak çok katlı ve çok ferah bir alanı var. Bütün salonlar bu ortak alanda, ortak alana bakıyor. Dolayısıyla toplantılardan çıktığınızda buralarda toplantıya dair ve diğer projelere dair konuşabiliyorsunuz.
Burası bu sosyal etkinlik alanının ve diğer aslında bütün kullanılan malzemelerdeki dikkat çekici öğe. Gördüğünüz bütün bu yerleştirmeler, bu bütün öğeler, bu isimler, logolar hepsi geri dönüşümlü malzemeyle yapılmış durumda. Bu mesela Maruf 23 yazan yerleştirme mukavvadan ve bu toplantı bittikten sonra da dönüştürmeye müsait. Farklı birimler var. Hem böyle klasik panel oturumları, workshoplar, tanıtımlar, bunların hepsine girme imkanı yok tabii bu tür büyük etkinliklerde aynı anda çok fazla buluşma olduğu için hepsine katılmanız imkansız. Ben de size bugün katılabildiğim birkaç tanesine dair gözlemlerimi aktarıp bir fikir sahibi olmanızı istiyorum. Dediğim gibi bu ortak alanlar bu tür kongrelerin en önemli yerleridir. Çünkü burada daha derin fikir alışverişi yapabilirsiniz. İşte görüyorsunuz paletlerden, çok basit bildiğimiz paletlerden yapılmış oturma grupları. Burada toplantı aralarında görüşme yapmanız mümkün oluyor. Dahası bu yerleştirmeler tematik olarak da yapılmış. Burası Kent Kütüphanesi. Başta Marmara Belediyeler Birliği'nin yayınları olmak üzere kente dair belli başlı yayınları bir araya getirmiş. Hem o güncel yayınları, arşiv kayıtlarını görebildiğiniz hem de bunlarla ilgili sohbet edebildiğiniz, yeni insanlarla tanıyıp eski dostlarla hasret giderebildiğiniz fikir alışverişinde bulunduğunuz mekanlar çok basit ama bir o kadar da şenlikli buluşmaya imkan tanıyan oturma düzenleri. Bizim İKSV ile Ortaklaşa Projesi, Marmara Belediyeler Birliği ve İKSV'nin Ortaklaşa Projesi'nin iki oturumu vardı. Bunlardan ilki Mersin Büyükşehir Belediyesi, Konya Büyükşehir Belediyesi ve Ankara Kent Konseyi'nin konuşmacı olarak katıldığı yerel yaklaşımlar ve deneyimler oturumuydu. Burada Mersin'in MEDEKA'sı, Konya'nın Sosyal İnovasyon Ajansı ve Ankara Kent Konseyi'nin pandemide ve depremde yürüttüğü faaliyetler ve Ankara'da yaptığı diğer yenilikçi faaliyetleri dinleme fırsatı bulduk. Bir diğeri de kültür politikalarına daha teorik olarak yaklaştığımız sevgili hocamız Füsun Üstel'le İKSV Kültür Politikaları Direktörü Özlem Ece'nin katıldığı bu kültür politikaları ne, neden, nasıl sorusuna cevap aradığımız bir oturumdu. Kültür politikalarına dair oturumlar, yani ve kent ve kültür ilişkisi tabii ki sadece bizim iki oturumdan da ibaret değildi. Birçok şeydi. Yani kenti bir kültür gibi almak mümkün ama onun ötesinde mesela bu yerel yönetimler ve sinema deneyimleri hem yerel yönetimlerin işte Kadıköy Belediyesi, Nilüfer Belediyesi gibi yerel yönetim deneyimlerinin ama aynı zamanda da diğer sivil toplum örgütlerinin, işte vakıfların, kooperatiflerin olduğu bir oturumdu. Bu oturum sinema ve yerel yönetimler ilişkisini derinlemesine ele aldı. Sinemanın yaşadığı zorluklar ve belediyelerin buna yönelik katkıları, sunduğu imkanları konuşurken öte yandan da bizim için en ilginci Filmcoop'un geliştirdiği CoPlay teknolojisiydi. Bu sinema gösterimleri yapan kurumları çok büyük bir zorluktan kurtarıyor. Çünkü artık bu telife dikkat etmek için DCP diye bir teknoloji kullanıyor. Fakat bu çok pahalı bir teknoloji. Filmcoop geliştirdikleri CoPlay adlı bir aletle hem bu DCP'leri dönüştürüyor, normal projektöre bağlayabiliyorsunuz, hem de telifli olarak kimsenin hakkını yemeden bir takım film arşivlerinden film gösterebiliyorsunuz. Bu arşive yenilerini ekleyebiliyorsunuz. İşte sokaklar tabii ki Kent Rasathanesi'nin çok önemli başlığı olduğu için bu insan odaklı, yaya odaklı sokaklar üzerine bir oturum vardı. Sadece bundan da ibaret değildi. Özellikle toplu taşımaya yönelik insan odaklı hareketlilik için sürdürülebilirlik araçları adlı bir oturum hayli ilgi çekiciydi. Burada Uluslararası Toplu Taşıma Örgütü'nün bölge temsilcisinin haricinde Barcelona Belediyesi'nin Uluslararası İlişkiler Müdürü ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ulaşım Planlama Müdürü de bu toplantıda, bu panelde hazırdı. Hem bu toplu ulaşıma dair daha büyük akımları konuştuk, hem de aslında bizim Kent Rasathanesi'nin birkaç bölümünde ele aldığımız Barcelona'nın yeni toplu ulaşım kamusal alan deneyimlerini ilk ağızdan dinleme fırsatı bulduk. Hatırlarsanız bu süper blok, o Barcelona'nın kartezyen bu blok blok mantığını büyük bloklar haline getirerek içerideki araç trafiğini sınırlandırarak yaya odaklı bir hale getirdikleri bir deneyimi ilk ağızdan dinleme fırsatı bulmuş olduk. Gerçekten de aslında ilham verebilecek bir model. Onun haricinde daha ilginç olanı, yani Barcelona'ya haberdarız ama İBB'nin yaptığı işte çalışmalar, hem işte bu e-scooterlara yönelik planları, icraatları, hem de yayalaştırma projelerine dair deneyimleri çok enteresandı. Yani hep konuştuğumuz, ilgilendiğimiz ama demek ki yeteri kadar takip edemediğimiz gelişmeleri burada duyma fırsatı, ilk elden deneyimin amaçlarını ve bunun nelere tekabül ettiğini, ne kadar başarıldığına dair o gelişmeleri ilk ağızdan dinleme fırsatı bulmak enteresandı. Bu tabii yani bu kadar yakınımızdaki bir deneyimden bu kadar habersiz kalabilmemiz işte bilgiye erişimle ilgili sorunu getiriyor. Burada sevgili Itır Akdoğan'ın Teemu Roponen'le bir arada işte açık veriye erişim hakkı üzerine ki söyleşisi de Maruf'tan aklımızda kalan oturumlardan biriydi. Yani demokrasi sadece işte kurumlardan, mekanizmalardan ibaret değil. Ancak veriyi, bilgiye sahip olabilirsek buna dair bir düşünce, bir tepki geliştirebiliriz. O yüzden o da enteresan bir deneyim, bilgi olarak Maruf'tan aklımıza kaldı. Bir diğer bu ortak alanda farklı belediyelerin projeleri de yer alıyordu. Bu Marmara Bölgesi'ni haritalamak 3 başlıklı proje Çanakkale'nin bütün kıymetlerini, değerlerini, geçmişini çok katmanlı bir şekilde hem de interaktif olarak yayınlayan, sergileyen bir sunuştu. Avro İstanbul tarafından yürütülmüş ve işte hem geçmişi, yeraltı özellikleri, suları, geçitleri, denizleri ve aslında oranın sosyolojik arka planı çok pedagojik bir şekilde, çok böyle teknik veriye boğmadan gayet kolay okunabilir, takip edilebilir bir formatta paylaşılmıştı. Bu da dikkatimizi çekti. Bunu da sizlerle paylaşalım dedik. Yani bu devam ediyor sanırım haritasıyla, bu interaktif biçimiyle. Bir diğer çözüm labirenti denilen bir alanda da yerel yönetimlere, kentsel siyasete dair teknolojilerin, firmalarının tanıtım imkanı sunuluyordu.
60 ülke ve bölgede toplam 15 olarak 60 ülke ve bölgede 4600'e yakın çalışan ve 84 bine yakın aktif çalışan makineyle bir araya getiriyoruz.
Bu Tomra meğersem dünyanın en büyük geri dönüşüm teknolojileri yaratan firmalarından biriymiş. Toplama, ayrıştırma, bunların karşılığını verme, değerlendirme konusunda yaptıklarını, sunduklarını, vaat ettiklerini anlatma fırsatı oldu.
Ambalaj toplamaktayız ve buna karşılık gelen 30 milyar kilogram karbon azaltma gerçekleştirmekteyiz.
Burada başka biraz önce söylediğim mesela Coldplay de burada sergileniyordu. Sadece siyasetçiler değil, buna yönelik çözüm üreten, araştırma geliştirme oluşumları ve ticari örgütlenmelere de erişim imkanı bulunuyordu bu sergi alanında.
Tomra sadece depozito, Tomra Collection sadece depozito iade makineleri üretmemekte, aynı zamanda depozito iade eğer sizin
Bir diğer son bir nokta, hani son onunla bitirelim. Yangın köşesi bizim o çocukluğumuzdan alışık olduğumuz kum bidonlarının haricinde olan şeyin ötesinde burada yangın dolabında ilk yardımda, acil durumda ihtiyaç duyacağınız diğer aletleri de, botları da, örtüleri de, teknik ekipmanı da bulabileceğiniz bir yerdi. Maruf'tan aklımızda kalanlar, gözümüze çarpanlar bunlardı. Gelecek hafta görüşünceye kadar hoşça kalın, iyilikle kalın efendim.